Alayım mı? Alıyorum ya.
Çat! Ben alırsam neyse.
Kardeşim.
Neyse
Ee,
Aga B C çekiyor ha.
Camille taşıyamazsa bahanemiz var en azından.
bu sefer ben de yaslan arkana.
Hayır hayır ölme ölme.
Aa!
Tamam.
Söndü söndü.
Nasıl ölmedim lan?
Söndü. Üfledim.
<chuckles> O durum çok genç olduğu için.
Oğlum adam ultiyi açmamış lan yarım saattir. Bu Twisted Fate de sabahtan beri bana geliyor ha. Tilt oldum ya.
Bayılıyorum. LoL kitlesine bayılıyorum ya. Sıfır I Q. Item almamışsın.
Flash'im yok çünkü. Gerçekten item almadım mı? Sıkıntı yok. Bu adam oyunu biliyor gibi ya. Ya da böyle çok. Ben item almadığım için. Itemsız kesme challenge olsun. Video çıksın o zaman.
Video başladı. Of.
Item almayı unuttum, içimden geçti.
Ya da ya da başlık item almayı unuttum içimden geçti.
<laughs>
Ya da itemsiz kesme challenge.
Oynuyor bu arada.
İkisi de.
Bu adam oynuyor yani. İtemim olsa kesmiştim ama. Alttaki barı doldurdu bu ya. Sıkıntı bu barı doldurunca.
Ve barı çok geç bitiyor kanka.
<laughs> Adam sanki LoL oynuyor. Challenger Elo'da anasını satayım. Tipe bak. Gel lan buraya. Yat oğlum aşağı. Yat. Beni sinirlendirtme.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Oğlum sağ sol yapa yapa öldü adam. İtemsiz kesti o. Hep biz böyle oynuyoruz yani aramızda. Yani gerçekten yatırmak için değil de eğlenceli oluyor B M yapa yapa oynamak yani. Yoksa yanlış anlamayın. Ama yine de yatırdık yani.
Çok iyi.
Alayım mı? Alıyorum ya.
Çat! Ben alırsam neyse.
Kardeşim.
Neyse
Ee,
Aga B C çekiyor ha.
Camille taşıyamazsa bahanemiz var en azından.
bu sefer ben de yaslan arkana.
Bizim durum bir tık iyi gibi, kötü gibi.
Sen LoL oynayan birine benziyorsun ha.
Yapma ya.
Bu adam. İyisin burada. Ve bana bir daha gank dener diye düşünüyorum. O yüzden totem atacağım. Lee Sin sal babacım. Birebir de keserim seni yok.
T F ulti açtım.
O T P nereye gidiyor?
E full taştıysa çıkalım.
Ha, geldi size geldi.
Yukarıdan. Koşuyorum.
Bunu ben alıyorum, adam base atacak.
Yapar mıyız bir şeyler? Geleyim mi?
Kanka gel yaparız. Hatta ben Trynd'da yapmak istiyorum ilk önce bir şeyler.
Geldim.
Trynd'ın ultisi yok. Ignite attım ona. Kaçamaz. Çok iyi. E altı saniye. Güzel kanka, yeter. Kafi.
Lee Sin sana bir şeyler denemesin.
Deneyebilir. Ultisi var mı ama emin değilim ya. Var galiba. Ya da yok galiba.
Döndüm ben. Base attım ona göre. Ejderi alacaklar mı?
Ben bu adamı...
Totem var mı kanka oraya bir?
Ne oldu? Bu adam bayağı tryhard oynuyordu bu oyunu.
Vayne bu arada biliyor ya. Bizim Ezreal birazcık sadece farm odaklı gidiyor.
Ne durumdasın? Geleyim yukarı.
Gelirsen iki ve ikimiz var.
İyisin.
Bak burada.
Maviyi alayım geliyorum.
Acelesi yok zaten ya.
Bana da söyleyebilirsiniz. Global ultiyi atarım abi.
Bekle senin. Puh.
Ben iyiyim şu an ama gelirsen şu Twisted Fate'i direkt keseriz yani. Bekle oradan geleyim hatta.
Geldim.
Çıkabilir misin? Kanatların var mı?
Uçarım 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 uçarım.
Yapıştır babacığım. Ellerine sağlık. Beni kesemez, ben bayağı önündeyim de. iki bin altınım var. Pushlayıp çıkacağım kanka.
Ejder'e dalıyor Lee.
Bana da aldı.
Geldim.
Ignite bırakıyorum, öldüm. Ben Twisted Fate'i hiç beklemiyordum. Bitti ultisi bitti. Bir eşyam vardı, iki adamı beklemiyordum ya. Sinirlenmiş bana Twisted Fate sanırım. Tak oğlum çok iyi sol ya. Adam kanka ejdere rotate
Ejder gidiyor oraya.
Ejder'e gelemeyiz çok uzak.
diyebilirim ben. Sen al kuleyi, ben ejdere rotate diyorum.
Tamam.
Vayne'i tutabilir miyim acaba?
Kanka ne oluyor dedim. Zaten kasıyor telefon.
Kanka rastgele.
Kafayı yiyeceğim ya.
Bu arada Necati abi sen de tabletten oynadığın için o kadar yakın oynuyorsun. Harita kontrolün nasıl senin?
Ben çok memnunum. Acayip keyifli.
Vallahi ben de telefondan keyif alıyorum. Harita kontrolü çok geniş olduğu için.
Oğlum adam ultiyi açmamış lan yarım saattir. Bu Twisted Fate de sabahtan beri bana geliyor ha. Tilt oldum ya. Bir daha dikkat edeceğim. Ben alırım dedim de adam ultiyi çok geç açmış, anlamadım.
Alameti nasıl güzel kullanabiliriz?
Ya bottan falan oynayabiliriz. Ben sizin yanınıza geldim. Birinize hamle yapalım diye gel.
Alametin bitecek, onu güzel kullanalım.
At bota yarsın yavaştan.
Tamam. Attım.
Bir pik yapalım.
Prime burada.
Çok güzel de yani.
Ananı avradım.
Kanka exhaust attım onu.
Çok iyi.
Top.
Toptan Vayne yarıyor.
Oraya nasıl döneceğiz? Birisi dönsün oraya.
Ben direkt uçuyorum ona da alamam yani. Yani def yaparım da kesemem diye düşünüyorum. Ama denerim tabii.
Keşke herkes gitmeseydi, buradan da kule atsaydık. Nasıl?
Bunu ben kesemem.
Geldim kanka. Tuttum. Geri geldi. Çok iyi.
Yavaş yavaş oynamamız lazım helal kanka. Biraz çok çok yavaş oynadım da iyi anladı. Çünkü direkt keser beni, hiçbir şeyim yok.
Ultiyi pat diye açtıydı zaten.
Belli o plays yapmaya çalışacaktı zaten de. Kanka ben T F'e oynamak istiyorum.
Geldi Lee.
Abi Ejder'e gelmeniz lazım. Çalacağım ben onu ya büyük ihtimal.
Kanka orada iki kişiler. Lee Sin tek başına yani. E'ye çarpmadı. Ne oynuyoruz ki?
O Lee'nin canı yok.
Oynardık bu arada. Ben girsem iyiydi.
Nasıl? Abi flash Q yaptım, hiçbir şey olmadı.
Oha nereden at?
Aa. Kanka helal, benim E kaçtı ya. Bara E'yi atamadım. Aa. Kanka öldüm galiba ya.
Hayır hayır ölme ölme.
Aa.
Tamam.
Söndü söndü.
Nasıl ölmedim lan?
Söndü. <laughs> Üfledim.
Kanka harbi yeni atmıştı tutuşturu.
<chuckles>
Nasıl ölmedim anlamadım. Bunlar duo ya. Twisted Fate'le şey alamayız kanka.
Geldim aga.
Twisted Fate'i kesersek alırız yani. Çok vuruyor yani şu an. Thornmail veya Randuin'un şeyi.
Kanka ağzıma sıçmaya geldi bu adam.
Öyle kanka, onun R'si de yok yani. R'si yok derken geri dönüşü yok. Anasını sattım.
Sen bir tık ileri gittin bu arada.
Çıkamıyor ki.
Adam dedi ki Zin Türk müsün?
Aurelion Sol.
He dedim. Senin o piri götünü s- yazdı. Tö-
<laughs>
Bak şimdi yani.
Abi bayılıyorum.
Kanka.
LoL kitlesine bayılıyorum ya. Sıfır I Q.
Kanka ben bunu alamam ama. Neyse. Oha, Lee'si mi küfür etti kanka?
Ha.
<laughs> Oğlum az önce gösterdim kendimi diye flash attı adam.
Ne oğlum bir şey oyunum gitti.
Geldi.
Geldi de adam kaçtı.
Ee, W'm yeni geldi. Bak ya. Oğlum yok ediyor ki. Yani üstüne geldi, üstüne aim geldi. Tamam, o saatten sonra telefonu bırak abi.
Kimden? Trynda mı?
Trine'da kanka.
Kanka bizim buradan çıkmamız lazım. Ben bir tek onu bilirim yani.
Kanka iki kişi kaldılar onlar.
Tamam, bir de açalım.
Devam edin, devam edin oradan, devam edin.
Yani otuz saniye, on yedi saniye, on yedişer saniye. Mid kuleyi bile alabilirsiniz. Ee, alamazsınız. Çık.
Kanka o zaman botu açalım. Bir
Bot açık zaten. Ee, base atın abi. Ge-, doğuyorlar beş saniye.
Oğlum ormanları da yok ki, base atacağız.
Bir şey söyleyeyim mi aga? Adam salak amına.
Nerede lan? Kanka. Gel.
Trine'a bakar mısın ya?
Oynam ben base tutarım, sen bitir.
Kanka base at sen.
O Lee Sin harbiden bir şeyler deniyor.
Aa. Kafayı yemiş da bu, gerçekten beni istiyor.
Ana.
<laughs>
<chuckles> Adam sinirlenmiş kanka.
Evet, kafayı yemiş.
Küfür etmesinden belli.
Kanka o zaten Lee Sin yani üzerinde yoksa beşinci seviye dördüncü seviye falan sen bir hiçsin yani.
Bitirdiniz abi. Hadi geçmiş olsun. Güzel kazandık. Platin hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah kardeşim.
G G.
Plat olduk.
Güzel.